Merhaba arkadaşlar. Şu anda Terazi Burcu'nun burcu olan kişilerin falına bakıyorum. Vallahi Terazi Burcu var ya, süpersiz, süper, süper. Şuraya bakın, süper. Bakalım ne, neler bulacağız içinde, neler söyleyeceğiz size. Şimdi arkadaşlar sizinle her şeyi güzel böyle neşeli, mutlu paylaşmak için gülüyoruz, eğleniyoruz ama hiçbir zaman size saygısızlık etmiyorum. Saygısız ol, olmak istemiyorum. Böyle bir aramızda bir güzel tatlı bir bağ olsun diye gülümsüyoruz. İnşallah siz de gülüyorsunuzdur. Bu teyze ne yapıyor böyle diye. Çok e, hoş günlerimiz olacak inşallah yakın zamanda. Daha yeni yeni başladığım için, ya ben fal çok zamandır bakıyorum da böyle ekranlarda yeni başladığım için biraz tabii telaş oluyor. Yanlış kelime de olabilirse özür diliyorum. Ve sizlere güzel şeyleri yapmaya hazırlanıyorum. İleride canlı olarak arar, arayıp benimle fal baktırma şansınız da olacak. Yani ben canlı olarak daha daha da güzel bakabiliyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü böyle ekranlarda konuşmak hiç de kolay değil. Ama ben böyle canlı olarak e, güzel fal bakarım. Bir de bu falan neden ne zamandan beri, aşağı yukarı yirmi seneden beri bir falcıya gittim. Size malzeme anlatayım. Bir falcıya gittim. Sıra bekliyoruz Antalya'da. Falcı bize fal bakacak. Yanımda da İsviçreli bir bayan arkadaşım. Eltim, eski eltim. Bekliyoruz. Kapı açılıyor, kapanıyor. Sıra bana geldi. Ben içeri girdim. Ee, direkt bana dediği laf bu oldu. Sen benim yanıma niye geldin? Şaşırdım. Ne, ne demek istiyorsun? Ben geldim fal baktırmaya. Sen ne demek istiyorsun? Sen benden iyi falcısın, bana, <laughs> bana niye geldin demez mi? Şaşırdım böyle. Bakmadı bana. Beni dışarı gönderdi. Ben şimdi sana yanlış söylerim, sen olmaz. Ben sana fal bakamam. Sendeki e, iç duygusu çok yüksek. Sen benim burada ne konuştuğumu çok iyi anlıyorsun diye cevap verdi. Ben de şaşırdım. Çıktım gittim. İsviçreli eltim dedi ki e, yanımdaymış falcı ama beni falcıya getirdin. Böyle bir mazim var. Onu da söyleyeyim dedim size. Bakın, terazi burcu. Terazi binmiş bir atın üstüne. Bakın şurada. Terazi binmiş bir atın üstüne böyle dağları taşları aşarak bütün hedefine gidiyor. Terazide bu çıkıyor. Hedefine bakın, atın üstüne çıkmış, hedefine gidiyor. At da öyle bir ayaklanmış, ayakları neredeyse dört ayağı da havaya kalkmış uçuyor. Bu bir, iki, üç. Üç sefer bir kalpten çok sevineceği bir haber alacaksınız. Çok sevineceğiniz güzel haberler alacaksınız. Üç yerden.
Size sevgilinizden güzel bir sürpriz geliyor. Ama bilmiyorum nasıl bir sürpriz. O kadar bir güzel ki yani sevinçle, mutluluktan ağlıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir sürpriz geliyor. Yani diyebileceksiniz ki bu ne? Yani bu kadar güzel bir sürpriz olamaz. Öyle güzel bir sürpriz. E, aile geçiminde bu ay sıkıntısız bir e, güzel bir ay atlatacaksınız. Terazi burçları. E, balık çıkıyor, para çıkıyor, çok güzel mutluluk çıkıyor. Böyle bir antika gibi bir yerlere gezmeye çıkıyor. Gezeceksiniz, güzel mutluluk yaşayacaksınız. Genç terazi burçlarının ki bu ayki yaşayacağı dönem yani şöyle oluyor, şöyle oluyor, çok güzel bir e, nasıl söyleyeyim, böyle bir güzel bir ortamlara giriyorsunuz. Gençler o kadar mutlu oluyorsunuz ki bak baştan aşağı hep mutluluk görüyor. Saçlarınız böyle sevinçten havaya uçuyor. Ben bu kadar güzel bir mutlu olan bir filcan açmadım. O kadar güzel yani. Ya, güzel oluyor her şeyiniz. Bak okula gidenlerde dersleri çok güzel görüyorum. Her şey. Yani bu demek oluyor ki iki hafta içinde siz çok güzel mutluluk yaşayacaksınız. Yani içerisinde, iki haftanın içerisinde çok güzel mutlulukla yaşayacaksınız. İki, birbirlerine hediye vermeler görüyorum. Hediyeler gelecek. Bir bağlantılarla böyle bir bebek bekleyen aile kucağına almış bebeğini, anne ortada, baba öteki tarafta, yani birbirlerini öpüyorlar, mutluluk yaşıyorlar. Bu mutluluğu da yaşayacaksınız. Çok güzel mutlu oluyorsunuz. Ondan sonra ikinci, ikinci bebek bile, yani aile çok mutlu oluyorsunuz. Bilmiyorum, çocuklarınız bile mutlu oluyor. Bu dönemde sinirleriniz hepsi gidiyor. Mutluluk geliyor. Mutlu oluyorsunuz. Evinizde neşe, sağlıklı, sıhhatli yaşam. Vallahi ben bu, bu dönemde terazi burcunu hiçbir tehlike bekliyor görmüyorum. Ama tehlike olur olmaz onu da bilemiyorum. Fakat ben görmüyorum. Yani burada yok. Mutlu oluyorsunuz. Çok mutlu oluyorsunuz. Uzun bir yolda çıkıyor. Gezmeler de oluyor. Evet, bir yerde bir yerde bir e, bir mal payı e, şeyinde olacak ve hiç kavgasız, şeysiz güzel oluyor her şey. E, isteklerinizi, arzularınızı hepsini yerine getiriyorsunuz. İnanın ki en çok bu burçtaki kişiler hep böyle e, böyle şehirden uzak yerde yaşamayı isteyen kişiler. Topluluğu gibi görüyorum. Öyle bir güzel.
Yani bilmiyorum ama uçar uçak gibi böyle bir mutluluk yaşayacaksınız. Bir tek bu bir ay içinde bu terazi burcu bir tek sıkıntı atlatacak. O da bedenen bir rahatsızlık gibi. O da bir şey değil. Yani çok önemli de değil. Kafanıza takmanıza da gerek yok. Ee, biraz evli kişiler, evli olanlar karı koca arasında böyle biraz tartışma olabilir. Ama hiçbir zaman kötüye bağlamayın. Her şey bir sıkıntı döneminde olabilir. Bunlar her şey çok güzel olacak. Maddi sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Bu dönem sizin için, terazi burcu için yaratılmış diyebilirim. Dostlarım, arkadaşlarım, falımız burada bitiyor. Şu anda tabağa bakmak üzereyim. Terazi burcunun burada da halka şeklinde, bir daire şeklinde çizilen mutluluğu görünüyor. Ailece çok mutlu olacaksınız. Her şey çok güzel olacak. Gününüz aydın, geceniz hayırlı olsun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun.